We'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry.
Kırgın Çiçekler'in en sevilen karakterlerinden Eylül bu sezon kalbini Komiser Ali'ye kaptırdı. Komiser Ali de Eylül'e karşı yoğun hisler besliyor.
Ben eve gidiyordum. Yani eve giderken bir anda kendimi burada buldum. Herhalde bütün sokaklar sana çıkıyor Eylül. Yani benim suçum yok.
Eylül ve Ali arasında kalpler uçuşurken acaba hayranları bu ikili hakkında ne düşünüyor?
Fanlarını sormak istiyorum. Onay geldi mi? Biliyorsun onların onayı olmadan bazı şeyler gerçekleşmiyor. Nasıl yakıştırıyorlar mı size?
Ya yakıştırıyorlar, çok enteresan şoplar yapıyorlar. Böyle etiketlendiklerimde görüyorum. Neler neler yapıyorlar. Bir böyle aile olmuşuz. Eylül, Ali ve çocukları olarak böyle şoplanmış bir fotoğraflar geliyor. Ya sürekli selfie istiyorlar. Hani mutlaka fotoğraf paylaş bizimle. Hani onlar da çünkü bir şekilde bize değinmek istiyorlar. Hani bizi görmek istiyorlar. Dolayısıyla hani bir şekilde onlara da dokunmaya çalışıyoruz. Ama yetişemiyoruz da bir yandan.
Sen şimdi kesin macera veya korku filmi izlemek istersin, değil mi?
Yani korku filmi mantıklı. Hani hem korkarsan bana sarılma ihtimalin artar falan.
Ya ne kadar fenasın sen.
Eğer onay gördüyse fanlardan her şey çok iyi olacak demek.
Galiba gördü ve onu biz de hissediyoruz. Bir de çok güzel bir elektriğimiz var Damla'yla. Çok uyduk yani. Çok mutlu çekiyoruz sahnelerimizi. Bence onu yansıttığımız için bu kadar güzel tepkiler aldık. O yüzden de güzel bir durum yani.
Hani nefesindim senin, ah, ah, senin.
Eylül ve Ali adeta küçük birer Feride ile Toprak gibiler. Hem romantizmleri hem de esprili diyaloglarıyla oldukça eğlenceliler.
Hani aslında başlanılan ev de hemen hemen aynı. Hani ilk sahnelerde çünkü şöyle bir sahne vardı. Feride Toprak'ın evine götürüyor Ali'yi Eylül'le birlikte. Bak bu evde işte ben Toprak'a aşık olmuştum. Hani onlar zaten oradaki o bakışı aldıktan sonra iş yürüdü direkt.
Çok seveceksin burayı. Yani benim için özel bir yeri vardır da bu evin. Umarım sana da uğur getirir. Toprağa burada aşık olmuştum ben.
Bildiğiniz gibi Ali, Eylül'e karşı olan hislerini çok zor dile getirmişti. Acaba gerçek hayatta durumlar nasıl?
Burak nasıl? Gerçek hayatında biraz daha rahat mıdır bu konuda?
Valla şöyle bir espri oluyor aramızda. İşte yönetmenlerimiz çekerken hani biraz daha duygusal mı olsan Burak'cığım, biraz daha hani şey mi olsan sanki falan, böyle bir öpsen elini falan gibisinden önerilerde bulunuyorlar. Gerçekten ben o konularda biraz doğru tabirini bilmiyorum ama uzağım diyebilirim. O yüzden hani ben de burada öğreniyorum gerçekten bazı şeyleri. Güzel oluyor ama o benim hoşuma gidiyor yani, böyle ilk deneyimi hem oynarken hem yaşarken hissetmek güzel oluyor. Sana çiçek alayım mı?
Niye?
Niye? Yani ne bileyim, koklarsın.
Oyuncular zaman zaman dizideki karakterleriyle benzer özellikler gösterebiliyorlar.
Aşkta nasıl birisin? Çekingen birisi misindir? Duygularını ifade edebilir misin rahatlıkla?
Çok da değil yani, bir tık bir çekingenliğim, bir utangaçlığım mutlaka oluyor. Hiçbir zaman o kadar net ve açık olamadım zaten. Tam işte daha dün bir sahne çektim Eylül'le Ali arasında. Ya öyle konuşma, utanıyorum falan. Gerçekten benim tam halim. Deme öyle ya falan diye kalıyorum böyle direkt.
Aferin sana. Çöp çatan.
Deme öyle ya. Şey, barışsınlar diye. Bir şeyden değil.
Şaka yapıyorum.
Tamam.
Eylül aslında güçlü bir karakter. Yani dişlerini, tırnaklarını çıkartabilen bir karakter ama aşk konusunda dediğin gibi çekingen, utangan, sıkılgan bir kız. Sen de
Hem kendini ağırdan satıyor. Yani böyle ağırdan alıyor her şeyi. Hiçbir şekilde kendini ezdirmiyor. Hem de aynı zamanda o kutu açıldıktan sonra bir anda böyle ya ama Allah Allah niye böyle oldu der gibi böyle utangaç bir kız çıkıyor içinden.
İlk adımı karşıdan bekliyor. Sen de öyle misin?
Evet. Vallahi. Ha, çok tak ederse devreye girebilirim belki. <laughs>
Uhu, işte bu. <laughs>
Ali.
Efendim?
Ben senden çok hoşlanıyorum.
Eylül, duygularını yoğun yaşayan bir genç kız. Şahit olduğu şeylere tepkisiz kalamıyor.
Eylül olaylara müdahale etmeden duramayan bir kız. Peki sen nasılsın? Böyle durumlarda hemen atlar mısın olaylara?
Ya eğer ki müdahale edebileceğim bir durum varsa kesinlikle. Ya benziyoruz, çok benziyoruz <laughs> Eylül'le de. Bazı yanlarını bastırıyorum ben işte.
Benim babam değil o sapık. Senin kocan. Ya kaçmasaydım? Ne yapardı? Ne yapardı söyle? Ne yapardı? Dokunma ona, dokunma.
Bizim tahminimize göre Eylül ve Ali ikilisi Kırgın Çiçekler'de hikayeyi keyifli ve zaman zaman oldukça aksiyonlu bir yere götürecek.